BVN olarak fan ve motor çeşitlerinin tamamını üretebiliyoruz. Isıtma, soğutma, iklimlendirme, havalandırma anlamında faaliyet gösteriyor. Şu anda 90 ülkeye yaklaştık. Tam olarak 87 ülkeye ihracat yapıyoruz. Tüm kıtalara ihracat yapar durumdayız. Gerçekten fan çeşitliliği anlamında ülkelerin dinamiklerini de düşünerek ihtiyaçlarına paralel ürün ve hizmet sunuyoruz. Bununla birlikte artı ihtiyaçlarını da öngörerek onlara alternatif ürünler de önermekteyiz. BVN olarak aslında gerçekten global ticaret içerisinde sektörde önemli bir yeri olan fuardayız. Pandemi sonrası gerçekten karşılıklı iş ortaklıkları çerçevesinde özlenen bir platform. Kaliteli işbirlikleri ve görüşmeler oldu. Türkiye olarak fuardaki önemimiz, katkımız, payımız çok önemli ve stratejik. Bakanımızın teşrifleriyle birlikte ülke olarak buradaki ağırlığımızı ve katkımızı göstermiş olduk. Gerek İSİB'in faaliyetleri ve liderliği, sektör içindeki rol model konumu, gerekse ülkemizin partner ülke olarak fuara desteği ciddi olarak buradaki katma değeri arttırdı. Türk firmalarına olan ilgi memnuniyet verici seviyede. Gerek BVN olarak gerek tüm firmalarımız bu konuda olumlu geri bildirimlerde bulunuyorlar. Ve gerçekten artık alternatif tedarikçi bulunma sürecinin önem kazandığı günümüzde bu organizasyonun ve bundan sonra yapılacak tüm organizasyonların önemi daha da artacaktır diye düşünüyorum.